Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Fatiha suresini inşallah sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Fatiha suresini suresine Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlamış. Sonra da Rabbimizin iki önemli ismi olan ki biri şu anda yaşadığımız aleme, diğeri ise ahiret alemine bakan Rahman ve Rahim sıfatlarını aktarmıştık. Sonra da ne de, ne diyor Rabbimiz? Maliki Yevmiddin diyor. <clears throat> Yani Cenab-ı Allah din gününün sahibidir veya din gününün melikidir, hüküm koyucusudur, karar vericisidir, hakem veya hakimidir din gününün. Yani ahirete gittiğimiz zaman orada yaşamış olduğumuz tüm hayatımızdan hesap vereceğimiz o anda yegane karar verici makamında olan kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Orada hiç, hiç kimse hiçbir şekilde Allah'ın vereceği karara, hükme ne yapamaz? Mudahil olamaz. Çünkü Mü'min suresinin on altıncı ayeti cellesinde Cenab-ı Allah Limenil mülkul yevm lillahil vahidil kahhar buyuruyor. Yani bugün o mülk kimin elindedir? Kahhar olan, kudret sahibi, güç sahibi olan Allah'ın elindedir. Yani artık her şeyde Hüküm verme makamında Allah vardır. Bu noktada artık kimsenin karar verme gücü, kuvveti, selahiyeti mevcut değildir değerli kardeşlerim. Maliki yevmiddin, yani Cenab-ı Allah ne yaptı? Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken Rabbil Alemin olan o Allah Celle Celaluhu kanunlar vaaz etti. Din koydu. Yani din koyucu sadece ve sadece Allah'tır Celle Celaluhu. Ve koymuş olduğu o dinin hesabını soracak olan da Allah'tır. Ve Allah katında geçerli tek din İslam'dır. Çünkü sohbetimize başlarken okumuş olduğum ayet-i celilede Cenab-ı Allah innet dine indallahil İslam buyuruyor. Yani Allah katında geçerli din nedir? İslam'dır. Dolayısıyla Allah Maliki Yevmiddin'dir. Din gününün sahibi Allah'tır. Yani hem dünyada yaşanılacak olan o dinin sahibi, e, kurucu, e, yani o dini emredicisi, kanunlarını vaaz edicisi Allah'tır. Çünkü Rabbil Alemin'dir. Rab ne demiştik? Terbiye eden, kanun vaaz eden, hüküm koyan Allah. Öyleyse Cenab-ı Allah insanı yaratmış ve insanın yaşaması için de ona kanunlar vaaz etmiştir. Nasıl insanca yaşayacağını, nasıl Müslümanca yaşayacağını vaaz etmesi noktasında, yaşaması noktasında ne yapmıştır? Kanunlar vaaz etmiştir. Zaten yaşanılan hayat dindir. Din takip edilen bir yoldur. Öyleyse bizim yaşadığımız ve takip ettiğimiz şey bizim dinimizdir. Eğer bu din Allah'ın koyduğu dinse, ki aynı bu yaşadığımız ister İslam olsun, ister gayri İslami bir din olsun, ikisinden de ne yapacağız? Ahirette mesul olacağız, sorulacağız. Yani kafirler de dinden sorulacaklar, Müslümanlar da dinden hesaba çekilecekler. Çünkü sadece ve sadece insan ibadet etmek kastıyla yaratılmış bir varlıktır ve o gayeye matuf olarak da yaratılmış, özellikler verilmiştir ve kendisine kanunlar vaaz edilmiştir. Ve bunun neticesinde kabul edenler, yaşayanlar ne kadar yaşadığı cihetiyle o gün hesaba çekilecekler.
Yaşadıkları hayat cihetiyle yine o dini kabul etmeyenler de kabul etmediklerinden dolayı ne yapacaklardır? Hesaba çekileceklerdir. Çünkü yaşanılan hayatın şeklini, şemalini o dini tahsis eden, kanunlar vaaz eden sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ondan başkası yapamaz, vaaz edemez. Çünkü insanın hakiki manada insanca yaşayabilmesini sağlayan sadece o kaide ve kurallardır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Cenab-ı Allah <clears throat> e, bize din koymuşsa, din vaaz etmişse ve ahirette de bu dini bizden soracaksa, öyleyse Cenab-ı Allah bu noktada bize bir dua öğretiyor. Ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani ya Rabbi, öyleyse şöyle deyin Cenab-ı Allah bir mana olarak. Ya Rabbi, sadece sana ibadet edeceğiz. Çünkü dinin sahibi sensin. Ve dolayısıyla dinimizi yaşayabilmemiz noktasında da sadece ve sadece senden yardım dileyeceğiz. Ya da Ya Rabbi, bizler Rabbimiz olduğun için sadece sana ibadet ederiz ve sadece senden yardım dileriz. Yani bizim bütün hayatımızda ibadet edilmeye, itaat edilmeye tek bir varlık sensin. Öyleyse bizim Rabbimiz olman hasebiyle biz sana ibadet ettiğimizden dolayı da bize de sen yardım edebilirsin. Çünkü bu noktada tek güç, kuvvet sahibi sensin. Öyleyse ya Rabbi, biz bunları kabul ettik, ikrar ettik, sana ibadet ediyoruz, sana kulluk ediyoruz ve sadece ve sadece senden yardım diliyoruz. Tabi burada şu da var, özellikle çoğul sigasıyla kullanılmış, sadece senden yardım diler, sana ibadet eder, senden yardım dileriz. Öyleyse burada bir işaret vardır. Nedir o? İslam dini ferdiyetçi bir din değildir. İslam dini cemaat dinidir, sosyal bir dindir, toplumsal bazda yaşanılması gereken bir dindir. Eğer bizler İslam dinini yaşamak istiyorsak Cenab-ı Allah bu bağlamada dolaylı olarak bize ne diyor?
Ey ibadet etmeye çalışan kullarım, ferden değil, cemaat halinde toplu olarak birlikte dini yaşamaya çalışın. Benim hudutlarımı koruyun. İnşallahurrahman ben size ne yapacağım? Yardım edeceğim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Eğer siz yardım dilerseniz, yani benden yardım talep ederseniz ben sizin yardımınıza icabet ederim. Ama bunda bir kayıt vardır. Nedir o kayıt? İyyâke na'budu. Yani bana ibadet ederseniz ben size yardım ederim. Eğer bana ibadet etmezseniz bu noktada ben size yardım etmem. Öyleyse ikisini birbiriyle bir beraber mutala ettiğimiz zaman Allah'ın yardımını elde etmek istiyorsak, kavuşmak istiyorsak ona ibadet etmemiz zaruridir değerli kardeşlerim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedikten sonra Ya Rabbi sana, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz dedikten sonra Cenab-ı Allah benden yardım istiyor iseniz şöyle isteyin diyor. Benim size get, e, ileteceğim yardımım en güzel şekilde böyle olur. Nedir o? İhdinas sıratal mustakim. Yani bir insan olarak, bir kul olarak, bir ibadet edici olarak Allah'tan istemem gereken şey nedir? Allah'ın beni sırat-ı mustakime hidayet etmesidir. Değerli kardeşim, hidayet nedir? <clears throat> Dini doğru anlamaktır. Doğru kavramaktır, doğru yaşamaktır. Dinde anlayış sahibi olmaktır. Dinin hudutlarını korumaktır. Öyleyse ihtina sıratal mustakim derken biz ne diyoruz? Ya Rabbi, İslam'ı doğru anlama ve doğru yaşamayı, yaşamayı bizlere nasip eyle. Ama bu hidayetimizi de ne olarak istiyoruz? İhtina sıratal mustakim, mustakim olan, yani kendisiyle senin rızana erişeceğimiz doğru olan, hak olan, gerçek olan yola bizleri hidayet eyle. Yoksa efendim batıl olan, senin tasvip etmediğin, kabul etmediğin yollara değil. Dolayısıyla Ya Rabbi diyoruz, biz senden yardım istiyoruz. Öyleyse ben, benden yardım istiyorsanız ne diyor Cenab-ı Allah? Benden hidayet isteyin. Hidayet isteyin. Ne için? Dinde istikamet sahibi olmanız için. Doğru bir hayat yaşamanız için. Ya Rabbi ben bu dünyaya kulluk etmek için geldim. İbadet etmek için geldim. Öyleyse bu hususa beni hidayet eyle.
Anlama, idrak etme, yaşama gücü, kuvveti, kudreti, bilgisi, ihlası, samimiyeti ihlas eyle. Zaten bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ya ibadi inni haramtu zulme ala nefs. Ey kullarım, ben kendi nefsime zulmü haram kıldım. Yani ben yeryüzünde yaratmış olduğum hiçbir mahlukata zulmetmem. Onların haklarını zayi etmem. Bilakis onlara merhamet ederim. Ve cealtuhu muharramen beynekum fela tuzalimu. Öyleyse ey kullarım, ben nasıl ki size zulmetmiyorsam bir Rabbiniz olarak siz de kendi aranızda birbirinize zulmetmeyin. Birbirinize haksızlık etmeyin. Birbirinizin hakkını gasp etmeyin. Ya da hak sahiplerini, hak sahiplerinin hakkını vermemezlik etmeyin. Maddi veya manevi. Hadis devam ediyor. Ya ibadi kullukum dal. Yani ey kullarım, sizin hepiniz dalalettesiniz. Hepiniz sapıksınız. Hepiniz hidayeti anlama, idrak etme noktasında zayıfsınız. İlla men hedeyte, hedeytü, illa men hedeytü, yani benim kendilerine hidayet ettiklerim müstesna. Yani ben birine doğru yolu göstermişsem, ona hak ve hakikate irşat etmişsem, o nedir? Delalette değildir. O istikamet üzeredir. Ancak hepiniz dalalettesiniz. Ancak ve ancak benim hidayet ettiklerim müstesna. Dolayısıyla hakiki manada hedi olan Allah Celle Celaluhu, raşid olan Allah Celle Celaluhu insanı ne yapar? Doğruya, güzele hidayet eder, irşad eder. Öyleyse diyor Cenab-ı Allah, fes tehduni ehdikum. Benden istikamet isteyin, benden hidayet isteyin ki ben de size hidayet vereyim. Bu hadis-i şerifte de gö- görüyoruz ki Cenab-ı Allah'tan hidayet istememiz, sık sık hidayet istememiz gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimizin sık sık yaptığı dualardan da bir tanesi neydi? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Hazreti Ayşe annemiz öyle diyor. Ya Resulallah, bu duayı niye sık sık yapıyorsun? Ee, deyince Peygamber Efendimiz şüphesiz ki e, e, insanın, insan Rabbimin iki parmağı arasındadır.
Onu diler bu tarafa, diler diğer tarafa çevirir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Ya Rabbi biz hak ve hakikati gördükten sonra, anladıktan sonra, idrak ettikten sonra bizi saptırma, bizim ayaklarımızı kaydırma, hidayet üzere ile, istikamet üzere ile bize hidayet et, bize hak ve hakikate irşat et diye dua ediyor. Dolayısıyla bizler de ne yapacağız? Rabbimizden sürekli hidayet isteyeceğiz. Ben Müslümanım, ben namaz kılıyorum, ben ibadet ediyorum. Peygamber Efendimiz bile hidayet istemiş. Bizler de ne yapacağız? Hidayet isteyeceğiz. Neden? Evet, İslam'ı yaşıyorum ama ciddi manada eksiklerim var, kusurlarım var. Dolayısıyla Ya Rabbi beni daha güzeline, daha iyisine hidayet eyle, daha anlayışlı, itikadı sağlam, ihlası güzel, efendim İslam dinini her ortamda, her mekanda daha güzel bir şekilde yaşama noktasında bana hidayet eyle Ya Rabbi diyoruz. Tabi böyle dedikten sonra da hemen Cenab-ı akabinde de bir şerh daha düşüyor Rabbimiz. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna hidayet eyle. Yani Cenab-ı Allah ne diyor? Ey kulum, ben yeryüzünde hidayet istiyorsun ya, işte hidayet ettiğim kullarım var. İslam'ı aslına uygun şekilde yaşayan kullarım var. Öyleyse onları baz al. Nebileri baz al. Nebilerin yolunu takip eden Hulefai Raşid'in yolunu baz al. Ya da bunları da takip etmek suretiyle, dinin aslını korumak suretiyle insanlara örnek olmuş hakiki müminleri baz al. Yani kendilerine nimet verdiğin, İslam'ı anlama, idrak etme, yaşama noktasında kendilerine güç, kuvvet verdiğin ve yaşattırdığın kullarına bizleri hidayet etle. Ya da bizlere, bizlere ne diyor Rabbimiz? Onları örnek alarak onlar gibi yaşayın. Yani biz Ya Rabbi onların yoluna ilet dediğimiz zaman da Cenab-ı Allah bu noktada yaşatmış kullarını bize göstermek suretiyle ey kullarım bu noktada İslam'ı en güzel şekilde yaşamış kullarım var. Öyleyse siz onları baz alarak onlar gibi yaşamaya çalışın diyor. Ve hemen yine neden sığınmamız gerektiğini de Fatiha suresinin sonunda beyan ediyor. O da gayril mağdub aleyhim ve la amin. Yani Allah'ım gadaba uğramışların, sapıtmışların yoluna bizi ne yapma? İletme. Yani ey Allah'ım biz kulluk için yaratılmış kulların içerisinde o kulluğu en güzel şekilde ifa etmiş insanların yoluna ilet.
Onların gibi yaşamayı da bizlere nasip eyle. Onları en güzel şekilde örnek alabilme gücünü, kuvvetini bize nasip eyle. Ve hayatı sadece dünya olmuş, dinlerini nefislerine alet etmiş ve kendilerini dünyada da ahirette de azap ettiğin ve dinleri hususunda çelişkiye düşmüş, tevile gitmiş, tevile gitmek suretiyle sapıtmış olan kimselerin yoluna bizi iletme ya Rabbi. Ki burada özellikle gayril mağdub aleyhim ve dualin amin, buradaki e, gadaba uğramışların, yani Yahudilerin, sapıtmışlarınsa e, Hristiyanların olduğu söylenmiş. Yani ey Allah'ım, Yahudilerdeki gibi İslam'ı yaşarken bir itikadi düşünceye beni düşürme. Hristiyanların düşmüş olduğu o hataya, nebilerini ilahlaştırdıkları gibi bizi de nebilerimizi ilahlaştıracak konuma düşürme. Ya da yeryüzünde kendilerine lanet ettiğin Yahudiler gibi bize lanet eyleme, o duruma düşürme. Ya da dinimizin emirleri noktasında onların asıllarını Yahudilerin ve Hristiyanların bozduğu gibi, tahrif ettiği gibi bizi o konuma düşürme. Aslına uygun bir şekilde namazı nasıl kılmam gerekiyorsa, kaç vakit kılmam gerekiyorsa, Allah'ın zatına nasıl itikat etmem, nasıl iman etmem gerekiyorsa o şekilde iman etmeyi, o şekilde itikat etmeyi, yaşamayı bizlere nasip eyle. Öyleyse değerli kardeşlerim, ne yapacağız biz? İslam dinini hidayet üzere yaşamak istiyorsak bu bağlamada yaşamış insanları, özellikle nebileri ve raşid halifeleri kendimize örnek alacağız ve dinlerini tarif etmiş etmek suretiyle sapıtmış olan, gadaba düşmüş olan Yahudilerin durumlarından, Hristiyanların durumlarından, o duruma düşmekten Allah'a sığınacağız. Hakeza Müslümanım deyip de İslam dininde birçok tevile gitmek suretiyle itikadi, hatta ameli bir takım yanlışlar, yanlışlıklara düşen insanların durumuna düşürmemesi için Rabbimize sığınacağız. Ondan hidayetimizi isteyeceğiz değerli kardeşlerim. Ne demiştik? Fatiha suresi Kur'an'ın bir esasıdır. Esasıl Kur'an demiştik. Yani şöyle söyleyelim. Kur'an'ı Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde anlayabilmemiz için bir gözlüktür. Biz o gözlükle bakar ve Kur'an'ın ayetlerini anlayabiliriz. Ama o gözlüğü gözümüzden çıkarırsak Fatiha'yı Kur'an-ı Kerim'i anlayamayız. Çünkü Fatiha suresinde başında Allah Rabbil Alemin diyerek başlıyor. Yani Allah kanun koyucudur, terbiye edicidir, hüküm vericidir. Öyleyse o kanunları Allah'ın vaaz ettiğini itikad edeceğiz, iman edeceğiz ve Cenab-ı Allah yeryüzündeki dinin ve ahiretteki de dinin sahibidir, din gününün sahibidir ve yine bu din haktır, gerçektir. Çünkü koyucusu Rabbül Alemin'dir. Öyleyse bu dini yaşayanların yoluna, yolunu nasıl yaşamışlar, nasıl Allah'a ibadet etmişler, o duygu ve düşünceyle Kur'an-ı Kerim'deki kıssaları anlamaya, idrak etmeye, yine Kur'an'daki emir ve yasakları en doğru bir şekilde anlamaya çalışmak suretiyle Yahudilerin ve Hristiyanların düşmüş olduğu hataya düşmemeye çalışarak Kur'an'ı anlamaya çalışmak zorundayız. Ama eğer Kur'an'ı Fatiha gözüyle bakamazsak o zaman Kur'an'ı bir beşer yazdı deriz ve ondan asla Allah muhafaza bir nasip almayız. Ya da Kur'an-ı Kerim'i nebilerin, sıddıkların, işte kendilerine hidayet vermiş kimselerin efendim yaşamış olduğu, anlamış, idrak etmiş, yaşamış olduğu gibi anlama, idrak etme gayreti içerisinde değil de kendi nefsime göre tevil etmeye kalkarsam o zaman da yine Allah muhafaza Hristiyanlar gibi hata eder, delalete düşer, sapıtmış olurum. Allah öyle durumdan da bizi korusun, muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah Fatiha suresini ve Kur'an-ı Kerim'in aslına uygun şekilde anlayabilen, idrak edebilen, yaşayabilen kullarından eylesin bizi. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.